İnsanın fıtratında öyle bir mertebe vardır ki, oraya ancak kalbi gerçekten yüce olanlar ulaşabilir. Bu mertebenin adı isardır. Yani, kendi ihtiyacı olmasına rağmen kardeşini kendine tercih edebilme erdemi. Çağımız bireyselleşmenin, ben merkezciliğin, bencilliğin yükselip insan ilişkilerinin solduğu bir zamanken, İslam bize hala taptaze ve güçlü bir nefes sunuyor. Kendin için değil, kardeşin için yaşayabildiğin kadar insansın. İşte isar tam da budur. Bir insanın içindeki karanlık bencilliği dağıtan, kalbe ilahi bir aydınlık getiren muhteşem bir haldir. Isar sadece bir davranış değildir. Bir karakter devrimidir. Kulluk şuuru, merhamet, vicdan ve samimi imanla biçimlenen bir kalp inkılabıdır. Kendini düşünmenin doğal olduğu bir dünyada, bir başkasını kendine tercih edebilme büyüklüğüdür. Bir annenin sabrı, bir babanın sevgisi, bir komşunun nezaketi, bir dostun yükü sessizce omuzlamasıdır. Engelli kardeşine adım olmak, göremeyene göz, işitemeyene kulak, tutamayana el, yürüyemeyene ayak, yalnız kalana arkadaş olabilmektir. Bazen uykudan feragat etmektir. Bazen bir tabak yemeği paylaşmaktır. Bazen sadece güzel bir sözle birinin karanlığına ışık olmaktır. Malından, konforundan, vaktinden, hatta iç huzurundan bile fedakarlık ederek bir kardeşinin nefesine nefes katmaktır. Ve bazen, tanımadığın bir mazlum için dua edebilmektir. Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki ya da dünyanın neresinde olursa olsun mazlumun acısını kendi acın gibi hissedebilmektir. Isar, sadece cebindeki varlığı değil, kalbindeki sıcaklığı paylaşabilmektir. Bu ahlakın en güzel örneğini ise Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, gösterdi. Bir ihtiyaçlı kapısına geldiğinde hiçbir zaman yüz çevirmedi. Hiçbir muhtacı eli boş göndermedi. Yeri geldi kendisi aç kaldı ama ümmetini tok bırakmayı tercih etti. Onun, sallallahu aleyhi ve sellem, sahabesi de bu yolda aynı şerefli adımları attı. Kur'an'ın övdüğü şu ayetin yaşayan tefsiri oldular. Onlar, yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire seve seve ikram eder. Biz sizi sadece Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz derler. Bu ayet, bir kitabın sayfasında durması için inmedi. Kalplerde hayat bulması için indi. Sevgili Peygamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadisinde buyuruyor ki, kendiniz için istediğinizi, mümin kardeşiniz için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız.
İşte bu söz, ısarın en özlü tarifidir. Bugün toplumumuzda baktığımızda iki sahne aynı anda cereyan ediyor. Bir yanda ikram etmek için adeta birbirini geçen insanlar. Diğer yanda trafikte yol vermemek için tartışanlar. Bir yanda komşusu uyuyor diye sessiz davranan nezaket sahibi insan, diğer yanda müziğin sesini kısacak kadar bile incelik gösteremeyenler. Bir yanda helal lokma için titreyenler, diğer yanda sanki önemli değilmiş gibi malların kusurunu gizleyenler. Bir yanda toplu taşımada yaşlıya, hamileye, hastaya yer vermek için koşanlar. Diğer yanda sadece kendi rahatını düşünerek gözünü bile kaldırmayanlar. Bu tablolar bize şu gerçeği hatırlatıyor. Isar, bugün her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz yitik hazinemizdir. Isar, toplumu canlandıran, kalpleri yumuşatan, sokakları huzurlu, evleri bereketli, gönülleri umutlu yapan ilahi bir nefes gibidir. Bir yetimin duasında yer almak, bir garibin yüzündeki tebessüme sebep olmak, bir hastaya umut olmak. Bunlar sadece iyilik değildir. Bunlar insanın ruhunu dirilten mukaddes doyumlardır. Çünkü iyilik geri döner. Dua geri döner. Merhamet geri döner. Ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdeli sözünde buyurduğu gibi, kul, kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısıdır. Bu ne güzel, ne yüce bir müjdedir. Bir insanın elinden tutarken aslında kendi yolunu aydınlattığını hatırlatır bize. Öyleyse ey gönlü güzel Müslümanlar! Geliniz, ısarı hayatımızın her anına yayalım. Evimizde, sokakta, iş yerinde, trafikte, komşulukta, her yerde ve her durumda ısarı kuşanalım. Bir tebessümle başlayalım, bir selamla büyütelim, bir yardım eliyle taçlandıralım. İnsanlığımızı diriltelim, kardeşliğimizi güçlendirelim, toplumumuzu ışığın, merhametin ve iyiliğin merkezi haline getirelim. Çünkü ısar, hem bu dünya hem de ahiret için bir nurdur. Sevginin, kardeşliğin, rahmetin en yüksek mertebesidir. Bir insanın bir insana verebileceği en yüce hediyedir. Haydi o zaman, nerede bir ihtiyaç varsa orada bulunalım. Nerede bir hüzün varsa ona dokunalım. Nerede bir karanlık varsa oraya ışık olalım. Çünkü ısar, bizi Allah'a en çok yaklaştıran ahlaktır. Ve bu ahlakı yaşayabildiğimiz her an, aslında kendimizi yeniden inşa ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Selam ve dua ile hoşça kalın.